Hayvanlar. Onlar yalnızca doğanın bir parçası değil, bazen insan hayatının en sessiz kahramanlarıdır. Güvercinlerin savaşlarda taşıdığı mesajları, köpeklerin karla kaplı topraklarda çektiği kızakları düşünün. Tarih boyunca onların gücünden, sadakatinden ve zekasından faydalandık. Ancak bugün size anlatacağım hikaye bunlardan çok farklı. Bu hikaye, bir hayvanın sınırlarını nasıl aştığını, bir insanın ise hayata nasıl tutunduğunu gösteren inanılmaz bir hikaye. Gözlerinizi kapatın ve 19. yüzyıl Güney Afrika'sını hayal edin. Tren yollarının modern dünyanın can damarları olduğu bir dönemdeyiz. Buharlı lokomotiflerin raylarda yankılandığı, kilometrelerce yolculukların insan gücüyle planlandığı yıllar. İşte tam bu zamanlarda James Wade adında bir sinyal memuru, her gün rayların başında trenlerin güvenliğini sağlamak için çalışıyordu. Hayatı bu rayların üzerine kuruluydu. Ancak bir gün hayatı bir anda altüst oldu. Geçirdiği bir tren kazası onu iki bacağından etti. Düşünün. Hayatınızı devam ettirmek için güvendiğiniz en temel yeteneğinizi bir anda kaybediyorsunuz. James için bu yalnızca bir kazadan ibaret değildi. Bu, hayatının anlamını sorguladığı bir dönemin başlangıcıydı. Ama James pes etmedi. Çoğumuz böyle bir olay karşısında hayatın bize adil olmadığını düşünür ve kabuğumuza çekiliriz. Oysa James farklıydı. Çaresiz bir kurban olmak yerine çözüm aramaya karar verdi. Ve bu çözüm bir insan kalabalığında değil, bir pazar yerinde onu bekliyordu. Orada Jack adında bir babun maymunuyla karşılaştı. Jack sıradan bir maymun değildi. Onda insanları bile şaşırtan bir zeka ve yetenek vardı. James, Jack'i satın aldı. Ama bu hikaye sadece bir sahibin hayvanıyla kurduğu bağdan ibaret değil. Bu hikaye bir dostluğun ve bir ortaklığın doğuşuydu. Jack, James'in yardımcısı olmaya başlamıştı. Tren sinyallerini yönlendirmeyi öğrenmek için yalnızca birkaç hafta yeterliydi. Düşünün, bir hayvanın karmaşık bir tren sistemini anlaması, sinyal kollarını çekmesi ve bunu hatasız yapması. Bu, o dönemin sınırlarını zorlayan bir şeydi. Bir gün Jack'in yetenekleri tren yolu yetkililerinin dikkatini çekti. İlk tepkileri neydi dersiniz? Şüphe. Bir hayvanın böyle hassas bir işi yapabileceğine inanamadılar. Onu test etmeye karar verdiler. Jack'in karşısına trenlerle dolu bir sinyal sistemi koydular. Ve o tek bir hata bile yapmadan tüm görevleri yerine getirdi.
O gün Jack, yalnızca James'in yardımcısı değil, aynı zamanda Güney Afrika tren yollarında bir kahraman olarak kabul edildi. Hatta bu başarı ona düzenli bir maaş ve yemek tayını kazandırdı. Evet, bir maymun düzenli olarak maaş alıyordu. Ama bu hikayede yalnızca bir maymunun zekasını görmekle yetinmeyelim. Çünkü burada asıl önemli olan James ve Jack'in birbirine olan güveniydi. Jack sadece bir yardımcı değil, James'in hayata tutunduğu bir dal olmuştu. Ve James, Jack'in zekasına olan inancıyla insanların bu maymunu bir çalışan olarak kabul etmesini sağlamıştı. Bu hikaye bize yalnızca hayvanların zekasını değil, insanlarla hayvanlar arasındaki bağın gücünü de hatırlatıyor. Jack tam 9 yıl boyunca hatasız bir şekilde tren yollarında çalıştı ve bu süre boyunca James'in hayatını her gün daha kolay hale getirdi. Peki neden bu hikaye bugün bile bizi bu kadar etkiliyor? Çünkü bu sadece bir hayvanın başarı hikayesi değil. Bu, hayata tutunmaya çalışan bir insanın beklenmedik bir dosta bulduğu umut hikayesi. Bugün makineler hayatımızın neredeyse her alanını devralmış durumda. Ama bazen dönüp geçmişe bakmak, insanlarla doğa arasındaki o saf bağı hatırlamak önemlidir. Çünkü bu hikaye yalnızca tren yollarında çalışan bir maymunun değil, bir insanın ve bir hayvanın birlikte neler başarabileceğinin hikayesi. Ve şimdi size sormak istiyorum. Sizce bir hayvan bir insanın hayatını değiştirebilir mi? Ya da bir insan bir hayvanın kahramanı olabilir mi? Belki de bu soruların cevabını James ve Jack'in hikayesinde bulabiliriz. Bu hikaye bize şunu hatırlatıyor. Bazen en beklenmedik yerlerde en sıra dışı çözümleri bulabiliriz. Ve belki de gerçek kahramanlar en sessiz olanlardır.